Hepinize merhaba arkadaşlar. Arkadaşlar bugün elimde 4 tane kağıt var. Arkadaşlar bu kağıtlardan birini seçeceğim. Hangisinde ne çıkarsa o cezayı yapacağım. Arkadaşlar çok kötü şeyler yazdım. Acayip kötü. O zaman biz seçmeye gidelim. Arkadaşlar cezalarımı içinden çıkardım. Arkadaşlar bu gelirse kendimi suya atacağım. Arkadaşlar bu gelirse iPhone 11'imi kıracağım. Bu gelirse 21 gün video atmayacağım. Arkadaşlar bakalım, ben seçmeyeceğim. Karıştırıyorum arkadaşlar, ben seçtim. Arkadaşlar bir dakika. Bu neydi? iPhone 11'ini kır. iPhone. Arkadaşlar iPhone 11'im. Böyle. Kıracağım arkadaşlar, bakın iPhone. Böyle kırık falan değil. Arkadaşlar nasıl kıracağım? Arkadaşlar o zaman nasıl kıracağım mı geçelim. Arkadaşlar 3 tane farklı şey var. Hangisinde kıracağım? Yani hangisi kırarsa. O zaman arkadaşlar ilk en kolayı süpürgeyle kırmaya çalışacağım. O zaman süpürgeye geçelim. Arkadaşlar ama kırmak istemiyorum ya. Görüyor musunuz bakın. Mis gibi telefon. Ya iPhone 11 mi kırdım? Oha yani iPhone 11 mi kıracağım? Oğlum iPhone. Ama arkadaşlar iPhone'umuzu buraya indirelim. Dur gözükmüyor. Bir dakika arkadaşlar, kamera değişikliği yapmayalım. Bakın telefon falan değiştirmedim iPhone. Arkadaşlar yapalım. Arkadaşlar. O kırılmış. Daha yeni gördüm. Arkadaşlar.
Sen silsen haber et, iyi olur oğlum ya.
iPhone benim kırıldı.
Bak şimdi ben kameramı sileyim. Bak gördün mü? Kazağın üstünde olduğu için siyah olmuyor.
Şimdi videomu neyle editleyeceğim ben?
Siyah olmuyor.
Allah. Mis gibi telefondu ya.
Evet kazağın herhalde kameram.
Ananın iPhone'umu kırdım. Ya böyle bir video niye çektim?
Tam
Arkadaşlar içine çökmüş. Nasıl kırıldı? Camı bile kırılmış.
İyiyim dede, sen nasılsın?
Arkadaşlar böyle video çekme. Ama arkadaşlar daha cezam var.
İyiler, hepsi.
Onları da yapacağım.
Rahatlar, bir sıkıntı yok çok şükür.
Ama arkadaşlar bakın.
İyiler dede, bir sıkıntı yok. Sen nasılsın?
Hanım elime cam geliyordu lan.
Daha köydeymişsin.
Yerde yatmıyor.
Daha köydesin, soğumadın havalar.
Bakın arkadaşlar kırıldı, bize yalan olan yok. İçine çöktü içine. Ana iPhone'um kırıldı. Ama arkadaşlar video bir ananın. Geçelim.
İyi dede. Antep'e mi gideceksin, Fransa'ya mı?